Ben özetle şöyle Halep'ten başlayayım. Ee, e, sekiz kilometre kare alana yaklaşık yüz bin e, sivil ve bir üç bine yakında muhalif sıkışmış durumda. E, Türkiye'nin uzun uğraşlar sonucu yapılan e, Rusya ile yapılan anlaşması e, gereği sabah saatlerinde e, şehirden yaralılar ve siviller e, çıkartılacaktı. İran devrim muhafızlarına bağlı milisler buna karşı çıktı ve reddettiler. Onlar da bir şart koştu. Şartları e, Fua ve Kefriye'de Fua ve Kefriye'deki yaralı e, İranlı teröristlerin onlara teslim edilmesini istediler. Ardından şehri sabah saatlerinden bu yana hep bombalıyorlar. Top atışları ve havan. E, bundan yaklaşık yirmi dakika önce e, Halep'ten bir arkadaşımla yaptığım görüşme de e, arkadaşım şunu söyledi. Rus uçakları sabah saatlerinde başladı diyor. E, Salahaddin ve Ensar mahallelerini vakum bombalarıyla vurmaya başladığını söyledi. Ve ateş, ateşkesin tamamen e, bittiğini söyledi. Kuzey Kırsal'a gelince Kuzey, Kuzey Kırsal'da ben e, insani durumu görmek istedim. E, kurtarılan bölgelerde insanların yani bu operasyon operasyona bakışlarını görmek istedim. Yani nasıl bakıyorlar? Memnunlar mı? E, memnun değiller mi? Eksikler var mı? Onu görmek istedim. Cepheye gittim. Cephedeki durum uzun zamandır bir hazırlık vardı. Bab şehri operasyonu kolay olmayacağını gördük. Çünkü IŞİD'in bir kalesiydi. Ee, günlerde süren hazırlıklar sonra sonucu geçtiğimiz e, dört gün önce veya beş gün önce tam hatırlamıyorum gününü, operasyonlar başladı. Şu an Bab'ın e, Bab şehri neredeyse e, hilal şeklinde kuşatılmış durumda. Batı ve güneyden. Yani e, Bab cephesinde şu an e, Bab merkezin, merkezinde bir hastane var. E, devlet hastanesi dediğimiz Bab şehri merkezinin batısında bulunan hastaneyi şu an e, T S K ve Ö S U almaya çalışıyor. Hastaneyi alır, eğer tepeyi ele geçirirlerse Bab şehri üç gün içerisinde tamamen temizlenir.
yüz yıl önce e, Osmanlı'nın son dönemlerinde Halep e, biliyorsunuz hem Çanakkale'de çok sayıda şehit verdi. E, Maraş için, Antep için, Urfa için e, binlerce şehit veren bir şehirdi. Yani e, Maraş'ın ismi Kahramansa, Antep'in ismi Gazi ise, Urfa'nın ismi Şanlı ise Halep'in şehit Halep'ti. yüz yıl önce şehit olan Halep bir kez daha şehit oldu. İran Suriye'nin tamamını işgal, burada Şii e, hilali kurmak istiyor. Bunun için de Halep'te ağırlığını koyuyor. Ama e, İran ve Rusya arasında da sahada ciddi bir çekişme var. Rusya'nın yaptığı anlaşmaları sürekli İran ihlal ediyor. Bugün de e, aynı şekilde Rusya ve Türkiye arasında yapılan ateşkes anlaşmasını yine İran ihlal etti. Şehir merkezine imkansız. Yani ne Birleşmiş Milletler ne UNESCO hiçbir kurum tarafından yardım sokulmuyor şehir merkezine. İmkansız yani. Hatta e, geçtiğimiz iki gün içerisinde e, rejim ve yanındaki Şii milisler e, işgal ettiği mahallelerde özellikle Firdevs e, ve Büstan Kasır mahallesinde e, yaklaşık yani net bir rakam olmasa da seksen iki ile ile yüz yetmiş arasında sivili idam etti. E, benim görüşüm şu, şu an Halep'ten e, çıkarılacak ve diğer bölgelerden gelecek e, e, binlerce mülteci, e, Türkiye kendi topraklarında değil de artık güvenli bölge olan Fırat Kalkanı'ndaki bölgeye yerleştireceğini düşünüyorum. Onun için hep hedef beş bin kilometre kare deniliyor. Yani aynı şekilde e, Kobani'de yapılan tiyatronun aynısı devam ediyor. E, ÖSO ve T S K ne zaman adım ileriye gitse DAEŞ aynı anda e, Y P G köyleri bırakıp çekiliyor. Yani e, Bab şehri e, batısında özellikle Terafat bölgesinde rejim ve Y P G birlikte hareket ediyor. E, rejim bayrağı kaldırarak T S K ve ÖSO onları vurmaması için. Doğuda ise e, on iki köyü DAEŞ kurşun sıkmadan e, bir gece içerisinde Y P G'ye teslim etti.